Herkese merhaba arkadaşlar. Evin Lezzeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, arkadaşlarım, canlarım. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün en kolayından şöyle kuzu pirzola yapıyoruz arkadaşlar. Ee, benim kendi kuzum vardı. Kuzu kestim. Onun pirzolalarını ayırmıştım şöyle. Hemen onları cızbız yapıyoruz arkadaşlarım. Şöyle etin en güzel pişirme şekli arkadaşlar şudur. Ee, tuzlayıp etimizi içerisine yarım çay bardağı yağlı olduğu halde bile sıvı yağ koyup tuzladım. Ben içerisine karabiber koydum. Ee, sadece karabiber ve tuz koydum içerisine. Bir de şöyle benim kendim toplayıp kuruttuğum dağ kekiğim var. Dağ kekiğinden içerine ovaladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi içerisine dağ kekiği ovaladım. Sadece bundan ibaret. İçinde başka bir şey koymayın etinize. Tadını bozar arkadaşlarım. Hemen ondan sonra şöyle tavayı iyice kızdırın arkadaşlar. İkinci yoksa tavanızı iyice kızdırın. Ee, asla kısık ateşte yapmayın etinizi. Ee, harlı ateşte pişirin etinizi. Kısık ateşte yaparsanız etiniz sulanır ve sert olur. Ee, çok harlı ateşte pişirin etlerinizi arkadaşlarım. Şöyle hemen pirzolalarımızı çevirelim. Gördüğünüz gibi bir dakika oldu ve bir tarafları pişti bile arkadaşlarım. Hemen şöyle çevirelim. Evet canlar, bu şekilde şöyle pirzolamız pişiyor. Dediğim gibi harlı ateşte ve içerisine sadece kekik ve karabiber koyun arkadaşlar. Başka bir şey koymayın. Etinizin tadını bozdurmayın. Evet canlarım, bu şekilde şöyle pişirmeye devam edelim etlerimizi. Şöyle kendi yağlarında ayırmayın. Üzerlerine şöyle çizik atın. Şöyle üzerlerine çizik atın arkadaşlarım. Kendi yağıyla pişsin etiniz. Evet canlar, şöyle bu şekilde alasıya kadar şöyle harlı ateşte, sakın altını kısmayın. Şöyle kendi yağları kızarana kadar alt üstte şöyle çevirerek şu şekilde alana kadar hemen kızartın tavanızda. Mangal tadını verir arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi bir bakın, bu şekilde alması gerekiyor. Etlerimiz misler gibi oluyor. Harlı ateşte pişirilecek. Baharat konmayacak. Etin en büyük sırrı budur arkadaşlarım. Evet, ben son etlerimi de pişirdim. Hemen biraz biber domates közleyeyim. Aynı yağın içinde.
Etlerimi kenara aldım arkadaşlar. Etlerim pişti. Hemen şöyle tamamen içinde kalan fazla yağı başka bir tencerenin içerisine başka etlerde kullanmak üzere alıyorum komplesini. Ama yağım asla tenceremi yıkamıyorum. Şöyle hemen içerisinde domatesle biberimi közleyeceğim. Hemen şöyle domatesle biberimi arkadaşlar birkaç parçaya böldüm. Eğer biberleriniz e, ince ise tüm de atabilirsiniz. Benim biberlerim kalın olduğu için şöyle ayırdım. Hemen aynı tencerenin içerisine şöyle koyabilirsiniz. Bunlara da baharat koymayın. Gerçek lezzetini almak istiyorsanız sadece tuz koyun arkadaşlarım. Şöyle biberlerimizi de koyalım. Yine altını açıyoruz. Şöyle hemen harlı ateşte. Tamam. Evet arkadaşlarım, pirzolamız pişti. Dediğim gibi size harlı ateşte pişirmeniz gerekiyor. Şöyle arkadaşlarım bir bakın. Lokum arkadaşlar, şöyle lokum gibi böyle olması gerekiyor. Hemen harlı ateşte yaparsanız etinizi marine yapmanıza bile gerek yok arkadaşlarım. Evet canlarım, bugünlük de neyle geldik? Ee, en çabuk, en kolay nasıl pirzola yapabiliriz? Onunla geldik arkadaşlarım. Hemen aynı tavanın içinde domatesim, biberimi de közledim. Hemen şöyle soframız hazır canlar. Evet arkadaşlarım, bir dahaki çekimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Olsun mu?